Rüstem abi. Allah Allah. Efendim Rüstem abi.
Ne haber Ahmet?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi. Feride ile görüştün mü?
Yok abi, ben Feride ile öyle sık sık görüşmüyorum. Haftada bir gün. Medeniyiz biraz.
Aferin. Feride'nin hastanede olduğunun haberin yok yani.
Yo, hastanede abicim. Hatta yazık kızcağız haftanın 40 saati hastanede.
Öyle değil lan. Kızcağız gene hastalanmış. Beni arayıp pijamalarını istedi.
Ne diyorsun abi?
Beni aradı diyorum. Feride hastanede. Ve gene beni aradı diyorum.
Abi kusura bakma, kapatıyorum. Hem de yüzüne kapatıyorum.
Ne olmuş lan?
Bir saniye Murat.
Efendim Ahmet.
Feride neredesin?
Şeydeyim ben, arkadaşlarla takılıyorum ya.
Feride kısa ama öz konuşacağım. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Niye bana böyle yapıyorsun? Ha? Sen hastalanmışsın, yine hastaneye düşmüşsün ve yine beni değil Rüstem abini aramışsın.
Arkadaş o kadar da söyleme dedik, saniyesinde yetiştirmiş sana. Yaşlı dedik, kalender olur dedik. Ama adam Anadolu Haber Ajansı disipliniyle çalışıyormuş meğer.
Kısa ve öz konuşacağım dedim ya. Uzun konuşacağım anasını satayım. Feride sen niye bana böyle yapıyorsun ya? Ha? Bilerek mi yap...
Ahmet, ben zehirlendim.
Ney? Nasıl zehirlendin?
Baldan zehirlendim.
Pardon kardeşim ya, boşta bulundum Ahmet.
Benim baldan.
Evet Ahmet ya. Sen öyle anlatınca canım çekti, sipariş ettim ben de. Bir de Ahmet Kural garantisi falan deyince.
<laughs> Feride öyle deme, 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 öyle deme Feride. Vallahi camdan atarım kendimi, yapma böyle ya.
Neyse Ahmet, ben midemi yıkadılar şimdi. İyiyim, daha iyiyim yani.
Geliyorum ben Feride, sen neredesin söyle bana, geliyorum.
Ahmet bizim hastanedeyim ama sakın gelme. Burası balzedelerle dolu. Bak duyuyor musun beni, linç ederler. Sakın gelme Ahmet.
Feride kapatıyorum. Ve kusura bakma, yüzüne kapatıyorum.
Ahmet sakın.
Hadi. Hadi hadi. Mantıklı düşün oğlum biraz. O hastaneden bizi sağ çıkartmazlar. Seni kesin öldürürler. Kesin linç ederler.
Her şeyin bir çaresi vardır Murat.
Her şey.
Lan işimiz düştü gene Salih abiye ya. Hadi, hadi. Salih abi, abi şu Cavit'in numarayı ver bakayım, işim düştü.
Ya Münir Bey çıkar mısınız ya?
Ya Ferideciğim ya, duyar duymaz geldim.
Ya ben de onu anlamıyorum işte. Siz nasıl duyuyorsunuz bunları hemen? Korkmaya başladım ama artık. Ya Münir Bey bırakır mısınız kilotlarımı?
Ama bunlar böyle kırışır Feride. Maşallah tayyare gibi olmuş. Bana bak, sen kilo mu aldın?
Ya ne münasebet.
Bak bu Ahmet Kural denilen yıldız görünümlü tornavida var ya, onun yüzünden oluyor bütün bunlar. Bak ne hale geldin, gördün mü?
Ya Ahmet'in ne suçu var ki bilmiyordu.
Ahmet'in ne suçu var? Ahmet bilmiyordu. Ahmet bilse böyle bir şey yapar mıydı? Ama Ahmet Kural garantisi diye bas bas bağırmayı biliyor. Bana bak, sen dantel sevmiyor musun sen Feride? Dümdüz bunlar. Ya bak
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı.
Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.